Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle renkli tüy desenli güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel yeni kurduğum bir modeli paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 veya Oya Hanım tığlama yazdığınızda karşınıza çıkacak videoyu izleyebilirsiniz. Orada daha önce istek üzerine bütün detaylarımı anlatmıştım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka 383 numara yeşil ip kullandım. İçindeki renklere göre seçtiğim diğer iplerim Altın Başak 413 numara hardal sarısı, 87 numara mor ve 22 numara böyle su yeşili tonunda ipim var. Kullandığım tığım 22 numara ama dileyenler 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirler. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Ben zaten bu yazmanın kenarına birazdan anlatacağım örneği yapacağım. Bu yüzden önden birazcık çimenimi yapıp ilerlettim. Hemen çimenimizin yapımıyla devam edelim. Dediğim gibi ben çimeni şöyle birazcık arttırdım. Bu şekilde çimenimiz örülüyor. Hemen nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. İlmeğimizi oluşturalım. Tığımızın ucuna ipimizi bir defa saralım. Tığ battının altından sıfırdan başlarken tutturuyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Küçük bir trabzan yapıyorum. Trabzanımın üzerine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Bu şekilde yan yana 6 tane kirpik örüyoruz. Yani bir tane trabzan yaptık. Üzerine 5 zincir çekerek kirpiğimizi oluşturduk. Bir tane zincir çektim. Şimdi yuvamızı yapacağız. Küçük bir örümcek yaptım. Tığımın ucuna ipimi bir defa doladım. Tığ battıda 1, 2 tane boşluk bırakıyorum. İkinci bıraktığım, şöyle biraz netleştireyim. 1, 2, ikinci bıraktığım tığ battının bittiği sık iğnenin içinden 2, 2 çıkarak küçük bir trabzan yaptım. Bir doladım. 2, 2 çıktım. Bir doladım. 2, 2 çıktım. Bir tanesi sık iğnede, iki tanesi zincirin altında, üçüncüsü yine sık iğnede, dördüncüsü zincirin altında, beşincisi yine zincirin altında. Şöyle göstereyim. Ve son yine sık iğnenin içinden yaptık. Toplamda 7 tane oldu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekelim. 9 zincirime örneğimin ters yüzünü döndüm. Şuradaki birinci trabzanımın tepesinden sık iğne ile tutturuyorum. Bir zincir çekip tekrar örneğimin düz yüzünü dönüyorum. Düz tarafta zincirimin altından girdim, sık iğne yaptım. Üstüne 1, 2 zincir çektim. Bir kere doladım. 2, 2 çıktım. Bir kere doladım. 2, 2 çıktım. İkinci trabzan. Üçüncü, dördüncü, 5. 6. 7. 8. 9. 10. 10 tane yaptık. Üstüne 2 zincir çektim. Yuvadan yine tutturdum sıkıca. Bir tane üstüne zincir çekiyorum. Çiçek yuvam bu şekilde oldu. Yine başlarken yaptığımız gibi bir örümcek yapıyoruz. Bir defa doladım. Tığ battıda bir iki tane boşluk bıraktım şöyle. Üçüncünün altından giriyorum. 2 2 çıktım. 5 zincir çektim, geri döndüm. Trabzanımın önünden girip kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane üstüne zincir çektim, bir doladım. Bir sonraki tığ battıya yine 2 2 çıktım. Trabzanım oluştu. 1 2 3 4 5 zincir çektim, geri döndüm. Yaptığım trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çektim, bir defa doladım. Sonraki tığ battıdan yine 2 2 çıktım. 5 tane zincirimi çektim, kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Aralarda 6 tane, şöyle çekersek arkadan yazmamız daha güzel görünebilir. Aralarda 6 tane çimenim var. Ve çiçek yuvam bu şekilde. Böyle yazmamızın kenarını dolanıyoruz. Çok kolay, çok fazla teknik bilmeyi gerektirmeyen, en acemi arkadaşlarımın bile rahatlıkla yapacağını düşündüğüm bir çimen. Şimdi üst kısmın çiçeklerini yapalım. Çiçeklerimi yaparken mor ipimle başlayacağım. Hemen biraz mor ipimden sarayım. İzleyerek yaparsanız özellikle çiçeklerini çok rahat, çok düzgün şekilde hazırlayabilirsiniz. İlmeğimi oluşturdum mor ipimle. Geldim şöyle birinci çimenimden. Buradaki örneğimin ön yüzündeyim. Buradaki birinci trabzanımdan sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım sık iğnenin içinden girip kirpiğimi düğümledim. Şöyle küçük kirpik oldu. Hemen yanındaki trabzanıma da sık iğne yapıyorum. Bir tanesine kirpik yaptık, birine sık iğne yaptık. Üzerine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sonraki trabzanın tepesinden tutturdum. 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki. 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki.
Şu anda 4 tane oldu. 3 zincir çektim. Sonraki trabzanımın tepesinden tutturdum. 5. 3 zincir çektim. Sonraki trabzandan tutturuyorum. 6. 3 zincir çektim. Sonraki trabzanımdan tutturdum. 7. 3 zincir çektim. En son trabzanımdan tutturdum. 8. Yani bir tane başta kirpikli yaptık. Gerisi 8 tane olacak. Üstüne hemen 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Hemen şu yanımızdaki 3 zincirli yuvadan kirpiğimi tutturdum. Şöyle oldu. Yanına da bir sık iğne daha yapıyorum. Yine 3 zincir çektim. Yanındaki yuvama. 3 zincir çektim yanındaki. 3 zincir çektim yanındaki. 3 zincir çektim bir sonraki. Yine 3 zincir çektim bir sonraki. Şöyle bu sırayı tamamlamış olduk. Bitirirken yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Hemen dibimizdeki yuvamızdan sık iğne ile tutturdum. Yanına bir sık iğne daha yaptım. 1, 2, 3 zincirle devam ettim diğer yuvalarıma. Kozalak gibi oluyor bittiğinde. Yine üçer üçer son yuvama kadar geliyorum. Son yuvamıza geldiğimizde 5 zincir. 5 zincirle örneğimin diğer yüzünü döndüm. Hemen dibimizdeki yuvadan kirpiğimi tutturuyorum. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Üstüne yine üçer zincirle diğer yuvalarımı hazırlamaya devam ediyorum. Güzel gösterişli bir model oluyor ama kolay bir model. Yani sadece zincirle yapılıyor. Son yuvama geldim. 5 tane zincirimi çektim. Örneğimin diğer yüzünü döndüm. Burada ilk yuvadan kapatalım kirpiğimizi. Kirpiğimizi kapatıp yanına sık iğnemizi yapıyoruz.
Hepsini teker teker üçer üçer tamamladık. Devamında 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Örneğimin ters yüzünü döndüm. İlk yuvadan kapatıyorum kirpiğimi. Yanına sık iğnemi yapıyorum. Giderek zaten birer birer 3 zincirli yuvalarım azalıyor. Bir sayı bir sayı eksiliyor. Yine aynı şekilde 5 zincirimi çektim. Örneğimin diğer yüzünü döndüm. İlk yuvadan kapatıyorum. Yanına sık iğnemi yapıyorum. 3 zincir çektim onun yanına. 3 zincir çektim onun yanına. 5 tane zincirimi çektim. Diğer yüzünü döndüm. İlk yuvadan kapatıyorum. Yanına sık iğnemi yaptım. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son yuvadayız artık. Kirpiğimi tutturdum. Yanımızdaki yuvadan yine yanına sık iğnemi de yaptım. Bir tane zincir çektim. Burada ipimi keseceğim. Hemen göstereyim size nasıl oldu. Şöyle çekerek düzeltiyorum ben. Bu şekilde oluyor. Benim diğer yaptıklarım da burada. Şu anda ütülü değil. Hemen ütüleyip size son halini göstermek istiyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Örneğim tamamlandığında bu şekilde görünüyor. Ben aralarda 6'şer tane çimen bıraktım ama dilerseniz daha yakın olsun diyenler daha az da bırakabilir. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.